Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top oynuyoruz. Hadi başlayalım. Messi. Arkadaşlar kurtardım be. Mükemmelim be. Ama çok güzel. Uf ya salak bu. Bende bende. Oğlum bende. Ah! Gol değil ha. Oğlum nasıl kurtardım? Offside.
Beklesene.
Ne oldu ya?
Kamerayı birazcık da arkaya koyalım ki ikimiz de çeksin. Kadim futbol arkaya koyuyor. Evet arkadaşlar. Görünüyor muyuz?
Ben görünmüyorum galiba.
Bekle.
Çok iyi. Ya orası çok iyi. Ben görünüyorum değil mi? Biraz daha gideyim, görünüyorum değil mi ben?
Aha.
Ben biraz gideyim, görünüyor mu hala? Bak. Görünüyorum.
Görünüyor.
Al. Arkadaşlar Kerem şut çekiyor. Hayır. Dur dur kurtul baby. <laughs> Sen kurtul. Dur.
Geliyor. Geliyor çabalak. Çabalak dedim. Çabalak demedim mi ben?
Ha?
Çabalak demedim mi ben arkadaşlar buna?
Hadi Kerem atıyorum sana pas.
At baby.
Ya Kerem kalk ya. Arkadaşlar Kerem şimdi şut çekiyor. Kerem şöyle yapsana. Böyle şut çekmiş gibi yap, sonra arkaya vur kameraya. Böyle. Hadi. Böyle.
<laughs> Nasi, riv riv riv. Tamam tamam bir daha yapmayacağım. Komik değildi biliyorum.
Hadi şut çek bakalım Messi. Koş vur.
İyi misiniz? Oğlum Mevlana oldu tabii. Tabii rovaşa çekti birden. Fark ettin değil mi?
Evet gel.
Al. Yine tablete geliyormuş. Ne gülerim ama. Willy. Willy. Hayır ya Messi.
Vallahi.
Evet arkadaşlar ben Neuer olacağım kalede.
Bili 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 ha.
Sen hangi futbolcu olacaksın? Ben kalede Neuer. Will, Willy mi?
Abraham.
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 Koş hadi.
Salah salah.
Abraham koşuyor oğlum, sen de koş.
Abraham koştu. Aldı topu. Sen Raşit Say'la duvar pası. Raşit Say'la hala duvar pası. Raşit Say'la duvar pasında. Aa! Serbest duruş. Videonun sonuna kadar serbest duruşu oldu. Şimdi.
Bir de var da var he.
Evet.
Gol değil.
Oo.
Ama pat diye ne koymuşsun ya.
Evet.
Sen git al ya.
Sen arkalara.
Aa. Oh my god. Arkadaşlar. Kerem. Abi. Top gitti abi.
Abi top gitti abi.
Elini al, araba geliyor. Ha? Araba geliyor diyorum. Araba. Araba. Ha?
Yok, kapatmadın değil mi?
Yok yok. O bak tam ben gülerken ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Burada bir düştü. Hadi hadi devam devam. Ya Kerem bir de tutturamıyor ya. Kerem vur işte kaleye. Ya Kerem yeter ya. Valla ben bile bıktım bu şakadan ya. Hop hop.
Evet arkadaşlar. Yine kaçırdım top.
Kerem hadi pas veriyor. Kerem kalk. Ha. Ya. Kerem.
Arkadaşlar sizi kurtardım.
Dur alıyorum.
Kapatıyorum kamerayı.
Ha? Ne?
Kapatıyorum.
Neden?
Çok sıkıldım oğlum ya.
Ya ne sıkıldım ya. Hay al.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber kuzenimle top oynadık. Abone olup
Like atın.
ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve yorum atın.
Unutmayın.
Ve yorum atın.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.